Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat on altı on altı Malatya Zafer Turizm. Lüks Aksel Seyahat. Malatya Zafer. Lüks Aksel. Efe Tur. Nilüfer Turizm. Lüks Aksel. Nilüfer Turizm. Saat dört buçuk Malatya Beydağ Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Malatya Zafer Turizm. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört Malatya Zafer Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört buçuk Has Diyarbakır. Düzce Güven. İki Düzce Güven yan yana. Malatya Zafer Turizm. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört buçuk Malatya Beydağ Kale Seyahat. Malatya Beydağ Turizm. Efe Tur. Saat dört buçuk Malatya Zafer Turizm. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on altı kırk Nilüfer Turizm İzmir. Saat on altı kırk Malatya Zafer Turizm Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on altı kırk Kamil Koç. Malatya Zafer Turizm Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya. Demir T V iyi yolculuklar diler.